Açmıyoruz. Ben bir iki üç deyince açacağız. Gel gel gel. Ben bir iki üç deyince açacağız, tamam mı? bir iki üç açabilirsin.
Beni çok zorlandınız çocuklar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum ya.
O zaman bir iki üç diyoruz.
Hepinizi çok seviyorum.
Gözünü kapat, bir dilek tut, mumla, mumları üfle. Yanmıyor ama. Alkış.
Yine güzelsin. Sen benim kardeşimsin.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ahmet'e. Beni seviyor musun?
Çok seviyorum seni.
Beş yaşında gittim.
Altı altı.
Altı.
<laughs> yirmi bir olmuş Ahmet. Kandırma beni. Ben Sabah abla çay.
Hadi. Al. Al şunu.